Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde baklava yapacağım hazır yukadan. Burada yani 125 gram sarı yağ var. Yani halk dilinde tereyağı. Bir de şu kaymaktan içine koydum, göstereyim. Şu kaymaktan. Yani bir tanesini koydum. Burada da 300 gram cevizimiz var. Burada da üstüne süslemek için fıstık tozumuz var. Burada da 3 bardak, şu bardağıyla ölçülüdür yani, şu bardağıyla 3 bardak suyumuz var. 3 bardak da şekerimiz var, aynı bardağıyla ölçülü.
250 milimlik bardakla.
Ben gramını, milimini onu diyelim söylemeye, ben öyle söyleyelim. Burada da yarım limonumuz var. Burada da 800 gram yufkamız var. Şimdi tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah hayırlara vesile etsin. Bir daha bugünlere bütün alemi ulaştırsın inşallah. Herkesine beraber bütün milletimizle, vatanımızla, ordumuzla, yurdumuzla, milletimizle Cenab-ı Allah ulaştırsın. Bu hastalığı da bütün alemin üzerinden inşallah Allah'ım kaldırsın sevgili Habibinin yüzü suyu hürmetine. Sen dileklerimizi kabul eyle ya Rabbim. İnşallah amin diyen dillerimizi de bütün alemin amin diyen dillerini de nar-ı cehennemden azat eyle sevgili takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuzu katalım. Yani bununla ölçülü 700 gram. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
750 gram. Milim yani. 750 milim. Çünkü
Bununla da 3 bardak ölçülü şekerimiz var. Aynı şu bardağıyla ölçülü. Burada da yarım bardak yağımız var.
250 milim.
Piştikten sonra üzerlerine sürmek için. Bu da 3 bardak şekerimiz var. Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten altına yazacağız kaç bardak olduğunu.
Zaten videomun altına yazarım onları. Hepsini oradan da bakabilirsiniz. Şimdi bir de limon yıkadım, pekledim, temizledim. Bunu da içine koyacağım. Kaynadıktan sonra koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, ocağımın başına geçelim. Bu da yani kaymaklı, tereyağlı baklava yapacağım. Bunu da koyacağım. Yanından erisin.
Kaymak çıtır yapıyor değil mi anne?
Evet, o çıtır ediyor.
Yufkamızı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu da ocağımız yansın. Bu da şey olacak. Önce kaynadıktan sonra kaynayana kadar gür ateşte kaynayacak. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım. 15 dakika kaynayacak sevgili takipçilerim. Yani kısık ateşte 15 dakika kaynayacak.
Baklava sıcak değil mi anne? Şerbetimiz soğuk olacak.
Evet.
Önce şerbet o yüzden kaynatıyoruz.
Evet sevgili takipçilerim.
Evet, şimdi erisin yağımız da erisin, kaymağımız, yağımız iç içe erisin.
Şerbetimizi de kaynamaya bıraktık.
Şerbetimizi de kaynamaya bıraktım. Bu kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım. 15 dakika kaynayacak. Şimdi limonumuzu içine sıkıyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Denleri, çekirdekleri döküldü, sonra alırız onları. Bunun bir şey suyu da pek çıkmıyor. Şimdi kısık ateşe alıyorum takipçilerim. Kaynasın, 15 dakika kaynayacak. Şimdi 15 dakikanın arkasından şerbetimi kaynattım 15 dakika. Şimdi şöyle kenara alacağım. Ondan sonra baklavamızı yapmaya başlayacağım. İçinden de limonumuzu çıkaralım. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz. Tamam, 15 dakika kaynadı. Şimdi iki yukamızı alacağım şeyin üzerine, masamızın üzerine şimdi yapacağım. Şimdi yukalarımızı yağlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Kuru yer kalmayacak. Kaymaklı olduğu için çıtır yapacak değil mi anne?
Aha, evet. Şimdi iki yukayı daha aldım. Yani toplam 4 yuka aldım üzerine. İkisini bir yağladım, ikisini de bir yağlıyorum.
Kaymaklı tereyağımızla yağlıyor.
Evet.
Daha çıtır etsin diye hazır yufkamız baklavalık. Herkes bayrama yapabilir evinde. 10 dakikalık bir baklava. Çok kolay ve basit bir baklava.
Üzerini örttüm ki kurumasın sevgili takipçilerim. Şimdi cevizini katıyorum içine. Bolcana. Bismillahirrahmanirrahim.
Kenar kısmından mı katıyorsun?
Evet, kenar kısmına.
İsteyen
İsteyen fındık katabilir, fıstık katabilir, ne canı isterse onu katabilir. Ben ceviz var idi evimizde, mesela ceviz şart değil. Ne canın isterse onu katabilirsin.
Yufkalarımızı nasıl saracağız? Sıkı mı anne, gevşek mi?
Yukaları biraz gevşek saracağım. Sıkı sararsan her şey olur. Şerbetini çekmez içine. Gevşek saracağım. Şimdi uzunlamasına tepsimize koyuyoruz sevgili takipçilerim. Şimdi diğerini alacağım. Gene aynı böyle yapacağım onu da.
4 yufkayı üst üste değil mi anne?
4 yufkayı üst üste koydum sevgili takipçilerim. Yağlam, yani dördünü yağlamamışım. Yani dördü birden yağlanmıyor. Mesela o ikisinin üzerindeki iki tane koyduğumu yağlıyorum. Ondan sonra onun üstüne iki tane daha koyuyorum. Onun üstündekini yağlıyorum. Güzelce videomun altına yazarım ben. Şimdi aynı bunu da böyle iki yukarıda yağlıyorum. Böyle mesela alttakini yağlamıyorum. Üsttekini yağlıyorum sevgili takipçilerim.
Herkes bayramda kolaylıkla yapabilir evlerinde.
Yani bu kolay olduğu için ben bunu yaptım. Yani bunu tercih ettim. Siz ne hangi ister elde tercih edin, ister hangisini tercih yaparsanız yapın.
Kaymaklı olduğu için çok çıtır güzel ama.
Kaymakla mesela tereyağıyla biz sarı yağ diyoruz, sarı yağıyla çok lezzetli oluyor sevgili takipçilerim. Ben onun için yaptım lezzetli olsun diye. Yani her tarafı da kuru kalmayacak, her tarafı yağlanacak, kaymaklanacak. Şimdi cevizimizi döküyorum sevgili takipçilerim.
İkinci rulomuzu yapıyor annem.
Evet. Çok bol bol yapıyorum cevizini. Siz fındık koyun, fıstık koyun, ne canınız isterse onu koyabilirsiniz. Ceviz yapmak şart değil sevgili takipçilerim.
Yine aynı şekilde böyle rulo yapacak annem.
Evet, aynı şekilde. Şimdi sonuncunu yapıyorum sevgili takipçilerim.
Sonuncu baklavamızı yapıyor annem. Sonra kesip fırına vereceğiz değil mi anne?
Evet.
İki yufkanın üstüne bir daha iki yufka serecek.
Evet.
Kaymak ve sarı yağ daha çıtır çıtır ediyor, tereyağı yani bizim dilimizde.
Tereyağı lezzetli yapıyor, lezzetli ediyor. Siz de mesela evet sıvı yağdan da yapabilirsin.
Kaymakta çıtır yapıyor değil mi?
Tereyağı da şart değil. Ben bunu tercih ettim. Siz sıvı yağdan da yapabilirsiniz. Hangisinden yapabilirsiniz yaparsınız yani. Şimdi bunu da yapıyorum sevgili takipçilerim.
Baklavamız bitiyor. Sonra
180 derecedeki fırına vereceğim. Yani oğlumun evine götüreceğim, orada pişireceğim. Bizimki davul fırın güzel etmez diye oraya götüreceğim.
çok basit bir baklava. Herkes kolaylıkla bayrama yapabilir.
Ezizin Allah, ezan da okunuyor.
2 gün içine zaten bayram oluyor. O yüzden hazır baklava yapmak yufkadan daha kolay.
Şimdi cevizini döküyorum. Ezanımız da okunuyor. İkindi namazımız okunuyor, ikindi ezanı.
Bayrama baklavamızı yapıyor annem.
Bol bol döktüm cevizini de. Şimdi bunu da tepsimize koyuyorum.
Tamam.
Şimdi keseceğiz değil mi anne?
Şimdi kesek fırınımıza verek. Şimdi kesiyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bıçağımız. Böyle oldu sevgili takipçilerim.
Oo.
Şimdi fırına vermeye götürüyorum yukarı. Gelinimin evine üst kata, üçüncü kata çıkarıyorum sevgili takipçilerim. Yağlayacağım sevgili takipçilerim. Yarım bardak sıvı yağıyla. Bismillahirrahmanirrahim.
Fırınımıza götürmeden önce yağlayıp öyle götürelim dedik.
Evet ki öyle götürelim. Yarım bardak sıvı yağıyla yağladım sevgili takipçilerim. Şimdi fırına götürüyorum yukarı. Üçüncü kata oğlumun evine çıkarıyorum. Sevgili takipçilerim, şimdi baklavamız pişti. İlk sıcağı geçti mi ondan sonra göstereceğim size şerbetini verirken. Şimdi şerbeti demişim. Baklavamızın sıcağı geçti. Şimdi şerbetini veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Baklavamız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak.
Şerbetimizi döktüm. Şimdi bu 2 saat duracak. Ha, ben sunum yapacağım. Ondan sonra yani bir yarım saat veyahut bir 40-45 dakika dursun. Ondan sonra sunumunu yaparım. Sonra 2 saat dursun, beklesin.
Fındığımızı, fıstığımızı birazdan süsleyeceğiz.
<clears throat> Onları da sonra dökeceğim. Burada toz fıstığım var. Bunu da sonra dökeceğim.
Şimdilik soğuması lazım bir iki saat.
Şimdi sevgili takipçilerim fıstık tozunu döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerlerine
Süs yapıyoruz.
süsünü döküyorum.
Sonra servis yapacak.
Sonra servisini yapacağım.
Çok güzel oldu görüntüsü.
Evet.
Herkes kolaylıkla yapabilir evinde.
Yani yufka açmayanlara becerem. Mesela yufka açmasını bilmeyenlere bu böyle daha güzel hazır yufkadan yapmak. Yani yufka açma derdi yok. Hamur yoğurma derdi yok. Hazır yufka. Çok da güzel, çok da muhteşem, çok da lezzetinde, tadında muhteşem, güzel. Çok muhteşem, çok çok sevgili takipçilerim. Çok çıtır oldu sevgili takipçilerim. <coughs> Sunumunu göstereceğim. Yani oruçluyum, yemeyeceğim ama ki göstereyim dedim takipçilerim.
Çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Böyle oldu. Böyle çok güzel.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır. Çıtırlığını da göstereyim size. Elimi vurmadan da gene olmuyor.
Emriye Hanım.
Efendim.
Çöküş.
Çöküş değil, uçuş. Bak çok çıtır.
Kahvaltılık serisi ne oluyor ya?
Şu kameraya yakın götüreyim. Bak çıtır. Çıtır, çok güzel. Çok çıtır çıtır.
Kahvaltılık serisi ne zaman geliyor?
Vallahi çok da güzel oldu. Çok da nefis oldu. Çok güzel oldu. Yani çıtır çıtır oldu. Sevgili takipçilerim. Çok muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Lezzetinde, tadında yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin sevgili takipçilerim. Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı bayramlar, hayırlı günler, hayırlı iftarlarınız olsun sevgili takipçilerim.